Çocuklar, bugün sizlerle birlikte doğal anıtlar ve milli parklar konusunu işleyeceğiz. Evet, öncelikle doğal anıtlar. Evet, doğal anıt isminden de anlaşılacağı üzere beşeri yani <clears throat> insani hiçbir etki olmadan tamamen doğal etkilerle oluşmuş anıtlardır diyoruz. Milletlerin tarihi açısından önem arz eden doğal anıtlar, mağaralar, çeşitli su kaynakları, şelaleler, obruklar gibi oluşumlardır. Ülkemiz doğal anıtlar yönünden çok zengin bir ülkedir. Doğal anıtlar çok uzun bir süreçte oluşurlar. Doğal anıtlar tüm insanlığa ait değerlerdir. Evet, örnek verecek olursak doğal anıtlara peri bacaları Nevşehir'de, Pamukkale travertenleri Denizli'de, Manavgat Şelalesi Antalya'da, Damlataş Mağarası Antalya'da, Cennet ve Cehennem Mağaraları Mersin'de, Tortum Şelalesi Erzurum'da, Ölüdeniz Muğla Fethiye'de, Van Gölü Van'da, Cilo Dağı, Sat Buzul Gölleri Hakkari'dedir. Bunlar doğal anıtlarımızdan birkaç tanesi. Evet, öncelikle peri bacaları. Peri bacaları İç Anadolu bölgesinde Kapadokya bölgesi içerisinde ilginç yeryüzü oluşumlarına verilen isimlerdir. Yöredeki volkanlardan püsküren lav ve küllerin çukur alanları doldurarak kalın bir tabaka oluşturması sonucu ortaya çıkmıştır. Tüf yığınlarının zaman içinde aşınması ile yarattığı ilginç görünümlere yöre halkınca peri bacaları adı verilmiştir. yirmi ile otuz metre yüksekliğindeki peri bacalarından aşınma, su ve rüzgar gücü ile oluşmaktadır. Tüf tabakaları arasında andezit ve bazalt kayalarının aşınımına olan direnci bu farklı oluşumlar ortada kalmasını sağlar. Evet, diğer bir doğal anıtımız Pamukkale traverterleri. Denizli'de bulunan Pamukkale travertenleri sıcak su kaynaklarının doğal yollarla traverten yataklarına gelerek yüzeye çıkmasıyla oluşmaktadır. Sıcak su burada travertenlerin katmanlarına dökülerek çeşitli çökelmeler yapar. Kalsiyum ve hidrokarbonatça oldukça zengin olan bu sıcak su üç yüz elli altı derecededir ve havayla temas ettiğinde bir dizi kimyasal değişim sonucu karbonat çökeltileri oluşturarak beyaz renk ve sert bir zemin oluşturur. Buradaki kat kat görünümü oluşturan kimyasal tepkimeler dizisinde çökelen kalsiyum karbonat başlangıçta jel halinde bir yapıdadır. Zamanla sertleşen bu jelimsi yapı traverten halini almakta ve pek çok turistin ilgisini çekmektedir. Evet, diğer bir doğal anıtımız ise Manavgat Şelalesi. Antalya'da Ant- Manavgat Şelalesi Antalya'ya seksen kilometre mesafededir. Manavgat ilçesinin üç kilometre kuzeyinde bulunan ve adını bu ilçeden alan şelale, ırmak sularının dört beş metrelik bir falezden düşmesiyle meydana gelir. Az bir yükseklikten dökülmesine rağmen geniş bir alan üzerinde akışı görülmeye değer bir manzara oluşturur. Ayrıca Manavgat Irmağı'nı besleyen kaynaklardan en büyüğü olan karstik dumanlı kaynağı sol kıyıdaki dik bir kayanın yüzünde bulunan küçük mağaralardan fışkırarak çıkar. Duman ve köpük halinde on beş metrekare yükselir ve ırmağa karışır. Evet. Manavgat Şelalesi de doğal anıtlarımızdan bir tanesiydi. Evet, diğeri Damlataş Mağarası. Damlataş Mağarası Alanya ilçesinde bulunan en turistik doğal anıtlardan biri olarak özellikle yaz döneminde meraklılarına kendini çekiyor. Kireçli suyun oluşturduğu sarkıt ve dikitlerle sıra dışı bir manzara oluşuyor. Cennet ve Cehennem Mağarası. Mersin'in Silifke ilçesinde bulunan Cennet Cehennem Mağaraları aynı zamanda çökük olarak da anılıyor. Çünkü doğal oluşum nedenlerinden biri çökme. Cennet Mağarası yeraltı deresinin açtığı kimyasal erozyon sonucunda oluşmuş. Cennet Mağarası'na yaklaşık dört yüz elli iki basamaktan oluşan bir merdivenle iniliyor. Bu merdiven Roma İmparatorluğu döneminde inşa edilmiştir. Evet, diğer bir doğal anıtımız Tortum Şelalesi. Erzurum'da yer alan Tortum Şelalesi kırk sekiz metre yüksekliği ile Türkiye'nin en yüksek şelalelerinden biri konumundadır. Evet, görüyorsunuz sular yüksekten aşağıya doğru dökülüyor. Doğal bir şelaledir. Evet, diğer bir doğal anıtımız Ölüdeniz Muğla Fethiye. iki bin altı yılında dünyanın en güzel kumsallarından biri seçilen Ölüdeniz Muğla'nın Fethiye ilçesinde yer alır. Kapalı bir koy olarak turkuaz renkli sulara ve altın renkli sahillere sahip ve birçok turist çekmektedir. Van Gölü. Nemrut Dağı'nda gerçekleşen bir volkan patlaması sonucu ortaya çıkan Van Gölü bir volkanik set gölü olma özelliğini taşıyor ve turizm açısından da birçok insanı çekiyor. Cilo Dağı, Salt Buzul Gölleri, Hakkari. Hakkari'de bulunan Cilo Dağı, Salt Buzul Gölleri pek meşhur. Burada ayrıca doğa sporları festivali de düzenleniyor ve birçok insanlar buraya gidiyorlar. Evet, diğer bir şey konumuz milli parklar.
Milli parklar ise ülkenin ekonomisinin gelişmesi açısından turizme yönelmiş parklardır. Park kelimesinin kendi anlamı toplumdaki bireylerin temiz hava almaları, gezmeleri gibi amaçlarla yapılmış olan yeşilliklerle ve ağaçlarla dolu alanlardır. Milli parkların görünümü de böyle olup ek olarak dinlenme ve turist çekme açısından turizm alanlarına sahip olan alanlardır. Çocuklar, burada doğal anıtlarla milli parkların arasındaki farkı anladık mı? Burada ne var? Bakın, e, milli parklar ne yapıyor? İnsan eliyle yapılıyor. Ama doğal anıtlarda insan eli değme yoktur. Bunlar beşeri olarak herhangi bir insan eli değmeden kendiliğinden oluşmuş yapılardır. Evet, milli parklar ile doğal anıtların farkını bu şekilde anlamamız gerekiyor. Evet, milli parklara örnek vere, verecek olursak Karatepe Aslantaş Milli Parkı Osmaniye'de, Soğuksu Milli Parkı Ankara'da, Kuş Cenneti Milli Parkı Balıkesir'de, Yedigöller Milli Parkı Bolu'da, Uludağ Milli Parkı Bursa'da, Büyük Menderes Deltası Aydın'da, Spil Dağı Milli Parkı Manisa'da, Kızıldağ Milli Parkı Isparta'da, Termessos Milli Parkı Antalya'da, Kovada Gölü Milli Parkı Isparta'da, Munzur Vadisi Milli Parkı Tunceli'de, Beydağlar Milli Parkı Antalya'da yer almaktadır. Ve bunlar nedir? Bir e, milli parklarımızdan e, örneklerimizdir. Ülkemizde kırk üç tane milli park vardır. Çocuklar şu an itibariyle. Evet, şimdi birkaç tane milli parkımıza bakalım. Yedigöller Milli Parkı Bolu'da bulunuyor. Evet, Bolu'nun Mengen ve Yığılca ilçeleri sınırındadır. Yedigölleri içine alan park bin dokuz yüz altmış beşte Milli Park ilan edildi. Doğal bir alanı kaplayan Yedigöller Milli Parkı'nda alabalık, soyu tükenmekte olan karaca ve geyikler için bir üretme istasyonları vardır. Yaz turizmi açısından önemli bir parka Bolu ve Mengen'den ayrılan yollarla ulaşılır. Evet, yaz turizminde bayağı turist çekmektedir burası da. Uludağ Milli Parkı Bursa'da. Evet, Uludağ Milli Parkı bin dokuz yüz altmış bir yılında Milli Park olarak ilan edildi. bin dokuz yüz altmış bir yılında koruma altına alınan alanı on iki bin yedi yüz altmış iki hektardır. Daha sonra Milli Park alanı yirmi yedi bin üç yüz hektara çıkarılmıştır. Evet, Uludağ Milli Parkı'nda da kış sporları, kayak yapılmaktadır ve kış turizmi açısından ülkemizin önemli yerlerinden bir tanesidir. Ilgaz Dağı Milli Parkı, bu da Kastamonu'da bulunuyor. Ilgaz Dağı Milli Parkı Karadeniz bölgesinin batı kesiminde doğal değerleri koruma, spor ve dinlenme olanakları yaratma amacıyla oluşturulmuş parktır. Ilgaz Dağı'nın büyük bölümü Kastamonu ili sınırları içinde kalan, küçük bir bölümü de Çankırı iline taşan yüksek kesimlerinde bin sekiz yüz hektar, bin sekiz yüz sekiz pardon bin seksen sekiz hektarlık bir alanı kaplar. iki Haziran bin dokuz yüz yetmiş altıda Ulusal Park ilan edilmiştir. Evet, burası da İç Anadolu bölgemizin önemli milli parklarından bir tanesidir. Nemrut Dağı Milli Parkı Adıyaman'da bulunuyor. Adıyaman'ın Kahta ilçesinin yakınlarında yaklaşık iki bin yüz metre yüksekliğinde bir dağ olan Nemrut, bir doğal anıt olduğu kadar Kommagene Krallığı'ndan kalan ve hala gizemini koruyan dev kafa heykelleri ile aynı zamanda bir kültür rotasıdır. Evet, burada e, doğa milli park olarak ne yapıyor? E, insanların ziyaretin, e, ilgisini çekiyor. Evet, diğer milli parklarımıza bakarsak Rize Kaçkar Dağlar Milli Parkı, e, Balıkesir Kaz Dağlar Milli Parkı, Güllük Dağı Milli Parkı, Güllük Dağı Termessos Milli Parkı Akdeniz bölgesinin Antalya ili sınırları içerisindedir. bin dokuz yüz yetmiş yılında ilan edilmiştir. Alanı altı bin yedi yüz hektardır. Antalya'nın traverten düzlüklerinden yükselen Güllük Dağı'nda Anadolu'nun yerli halklarından olan Solimlerin kurduğu Termessos şehri kalıntıları yer almaktadır. Antik kent çevresinde tepeler, vadiler, kanyonlar yer almaktadır olup bunlardan Mecene Boğazı adıyla bilinen altı yüz metre derinliğinde oluşmu-, oluşmaktadır. Bakın Termessos şehri kalıntılarını ne oluyor? Bakın bu resimde, bu resimde onları görüyoruz ve e, çok önceden kurulmuş bir şehirdir burası. Evet çocuklar, milli park ve doğal anıtlar konumuz buraya kadar. Arasındaki farkı anladınız zannedersem. Neydi? Doğal parklar insan eli değmeden doğal, kendiliğinden oluşan parklardı. Milli parklar ise insanlar tarafından yapılan parklardı. Evet çocuklar, bugünlük dersimiz buraya kadar. Tekrar görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.